Çok sesim çıkmıyor olabilir abim. Abim bana şey yapıyor. Evet arkadaşlar. Evimizde oynamayacağım. <clears throat> Burada kodda birazcık kupa kasacağım. Evimizde siz olmadan arkadaşlar. Ve buna kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir de arkadaşlar Gmail'ınızı ya atın. Beraber yani oynayabiliriz. Sonra arkadaşlar şimdi adam geldi. Geldi. Vallahi bir dakika. Tamam. Evet arkadaşlar. Sonra dediğim gibi Gmail falan yazmayı hiç unutmuyorsunuz. Kanalıma abone olun. Like atın. Beğenin. Hadi yardımınız gerekiyor arkadaşlar. Lütfen. Neyse. Evet, Sprout, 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 Sprout. Evet, Sprout, Sprout. Vurdum. Evet arkadaşlar, şimdi öldükten sonra bakıyoruz. Evet, geldim. Evet arkadaşlar, birazcık kısa yapacağım bunu. Ama eğer abone falan gelirse diğer seriye başlayacağım. Gelsin birazcık 1100 like falan atabilirsek bir günde bir 25 bin, bir 25 like, bir 100 like olursak güzel olur. Evet, 25 like, tamam, söz 25 like olsun sadece. Sadece bir 25 like alırız herhalde diye düşünüyorum. Arkadaşlar lütfen bir 25 like lütfen, arzumuz. Bir 25 like. Evet arkadaşlar, öldük. Arkadaşlar bir sürü karakterim var ama ben bir Colt oynayayım dedim. Arkadaşlar bir de hey, hadi bir şey diyeceğim. Olay para kazanacağım ya hani ben bundan. Ben buradan para kazanacağım ya. Kazandığım parayla bir şey, bir arka plan yapmayı düşünüyorum. Nasıl olur bence? İyi. Olur değil mi? Arkadaşlar bir de dışarıdan şeyler geliyor, sesler. Kayseri'de oturan arkadaşlarımıza çok teşekkürler. Arkadaşlar ha, bir de bir şey unuttum. Sanırım bir şey unuttum. Like oldunuz mu? Bak. Bak olmadı task sen. Şu maçı bitirebilirsek artık hayırlısıyla. <clears throat> Lan bunu mala bak. Neyse. Hayır, hayır, gitme, gitme, gitme. Arkadaşlar gördünüz mü? Evet, sonra şimdi kupamızda 8 kupa. Çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi niye? Niye çıkıyor? Arkadaşlar ben yapıyorum ya hani.
Sonra işte o yüzden kupa çok kasınca şey oluyor. Adı nedir? Adı nedir ya? Sonra kupam düşüyor. O yüzden şey yapıyorum. Bir şey yapmıyorum yani o yüzden. Kusuruma bakmayın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim mi? Gelelim. Hepinizi çok seviyorum. Bir like olalım. Birazcık bir 25 like olursak çok sevinirim. İzlenme olsun, beğenin. Abone olun. Sizi çok seviyorum. Abone olmayan kardeşlerime bir şey hakkımı helal olsun. Ama abone olanlara kalplerim her zaman orada. Sizi çok seviyorum. Bay bay.